Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz Habesmaymunlar.
Bugün <laughs> tost, biz tostumuz. Tosta yaptık hesap.
Kanalın adı.
Tost maymunlar.
O eskiden <laughs> başarılar.
Neyse boş ver.
Neyse.
Çok bir şey olmaz.
Bugün arkadaşlar e, yine bir korku oyunu sizlerle birlikteyiz. Bir yıl sonra tekrar e, video çekiyoruz. E, Roblox'un kapanmasıyla e, video çekemedik.
Çok aktifiz.
E, ve e, bir araya da zor geliyoruz. Şimdi bir araya gelmişken video çekelim dedik ve şimdi e, V P N'lerimizi açtık. Roblox oynayacağız.
Hadi çok konuştun. Haydi. Aa.
Ee, yine korku oyunu. Bu da bir food truck. Yani Türkçesini nasıl söyleyeyim bilmiyorum.
Hadi hadi.
Ya arabalarla ilgili bir şey işte ya.
Şimdi üç kişilik, üç kişilik.
Ben hiçbir şey göremiyorum şu an.
Kanka gelin buraya gelin. Buraya. Gelin buraya. Dur, e, şuraya basın. Tamam, basın.
Etkileşim diyor.
Heh, tamam.
Etkileşim. Evet, şimdi gidiyoruz.
Araba süreceğiz. Ben sürmem bu arada.
Aa. Evet, hazır mısınız arkadaşlar? Ben çok heyecanlıyım. Siz hazırsınız umarım. Bakalım.
Ben şu an çok korkuyorum.
Ay.
Şimdiden korkmaya başladım.
Siyah ekrandan korkuyoruz.
Evet, uzun bir uğraşmamızın sonucunda gece
Gece one. Ay ben bir şey söyleyeceğim.
Sen de niye İngilizce?
one. <laughs> Bir Türkçe bir
<laughs>
Aa araba.
İngilizce.
Gece var.
Arabayı kim
Evet, arabayla gidiyoruz.
Ben böyle bir araba beklemiyordum.
Bir şey söyleyeyim. Arabayı kim sürüyorsa tüm, ara, tüm gün araba sürüyor.
Ben kamyon bekliyordum. İçine girdik lan.
Okey.
Ay çok kötü.
Abi karakterlerimiz şey.
Ay iyi.
Hani bizim karakterlerimiz şeydi, böyle böyle gidiyordu kafası ya böyle.
Aa! Aa! Şey
Arkadaşlarınla konuş.
Aa, hadi gelin, burada biri var.
Ay.
normal karakterlerimiz.
Hani biz böyle olacaktık ya?
Biz niye böyle değil?
Bir şey söyleyeceğim.
Çalışalım mı? Oh my god. Oh my god.
Ben tavanın içine girdim.
Neye oku? Bak şurada, şurada.
Aa, ölüyorum.
Ay biraz kasıyor kanka bende.
Çık o zaman ben şey yapayım.
Aa, biri geldi, biri geldi.
Ay sen kimsin?
Merhaba.
O kadar zengin oluruz.
Yay.
Aha, ben alacağım, ben
Yemek güzel.
Beleş parası.
aldım.
Arkadaşlar
Bir şeylerle ilgileniyor.
Zişan da, Zişan da benle beraber.
diyeceğim, e, aynen bir de içecek falan isterler. O zaman şey yaparsın.
İçeceksen de içecek verirsin, ben de yapayım. Tamam.
Ben de şey Sümeyye ablaya yardım edeyim.
Thank you.
Okey.
Bu adamdan bir şey var sanki ya. Çok şey oldum şu an. Çok çok rahat.
Sen niye ilk gelen müşteriye kıl oldun ya?
Ne bileyim ya. Şu gövdeye bak kafasından.
Hi guys, welcome.
<laughs> Bacakları da kafasından.
Kanka araba çarpacak. Neresi? Bir şey söyleyeceğim.
Hey.
Bence de ara sokağa girdi.
Tamam.
Kanka ara sokağa girip belki orada yiyecek.
Ben onu bıçaklamaya giriyorum.
Ne yapacaksın?
Hayır, iki binanın direkt arasından. Ay orası.
Tam evi kapısı oradadır.
Tamam belki evi orada. Niye bu kadar şu... Sümeyye abla sen şey yap, hot dog yap. Hot dog.
Tamam. Bu ne kanka? <laughs> Kanka hot dog yalnız.
What do you say?
Lan cool dog ne lan?
Buzlu.
Lan buz yiyeceksen biz veririz ha.
Hiç komik değildi. Şaka yapmış ama hiç komik. Burkan burger. Ne diyor bu ya? Ya sen şaka yapma. Mal mı bu ya?
Var.
Dondurulmuş pizza geldi bana.
Ha, biri alıyor hepimize geliyor. Ha şey. Birimiz işi yapacak yani. Mesela sen parayı aldın hepimize geliyor.
Tamam işte nakit.
Birimiz onun kasaya koyacak işte. Öyle.
Evet aynen ben öyle alayım, ben yapayım.
He. Diğerlerimizin cebinde mi kalıyor? Niye hepimize veriyor?
Abi kolalar boşa mı duruyor? Kola içsenize.
Yani.
Tamam, içecekler gelirse içecekler.
Evet, içecek istemiyorlar be ya.
Zişan da sen yemek, ben de kasa.
Neden içecek istemiyorlar? Tamam bak şurada
Kasaya kal.
Sen yani burada bir sürü içeceğimiz var.
kahve var, şurada kola var, yemek var. Tamam ye, içecek, e, yiyecek içecek isterse sen şey yaparsın.
Tuvalet kağıdımız bile var. Tuvalet kağıdı yer misiniz?
Tuvalet kağıdı nerede kanka?
Ne bileyim var şurada. Tuvalet kağıdı mı? Körüm ben. Nereden göreyim?
Kanka o tuvalet kağıdı değil değil bence.
üç F P S.
Kimyasal temizleyiciler nerede? Aa, şu
Kanka
Kimyasal.
aşağıda.
şurada. Ben alacağım, ben alacağım.
Bana
Lan verme hatta.
Allah.
Ben atmadım, şey attı.
Ay çok karışık bir şey oldu şu an. Ben daraldım burada şu anda.
Çok küçük çünkü.
Çok küçük. Biraz daha büyük. Allah, o neydi?
Ay sıfat.
Abi bir insan yavaşça gelir. Bu ne? <laughs> Elime almam gerekiyormuş.
Hatta bende de var.
Allah.
Bakın şimdi burger var.
Al abi. Afiyet olsun.
Afiyet bal şeker.
Thank you so much.
Hadi. Hadi git şimdi.
Tamam abi gidebilirsin.
No
Bize
Git artık.
problem.
övgülere boğmana gerek yok.
Git artık. Kaç tane çöp var bu şeyde?
Harbi lan. Niye bu kadar çöp şey?
Sümeyye çöpe at.
Nerede ki?
Tamam tamam.
Biri çıkacak gibime geliyor bu arada.
Ben de geleyim mi sizle? Ben çok korktum şu an.
Ben şu an nerede olduğumu bile... Ah tamam attı.
Buradan biri çıkacak. Eşsiz biri.
Nerede çöp? Bana göstersene.
Tam attım bak burada. Bak burada çöp.
Nerede?
Bak buradan geliyorum. Bak bak böyle.
Ops.
Bak buradan.
Seni şu an görmüyorum.
Telefonu topla mı?
Neyse tamam.
Telefonu aç diyor. Telefonu.
Patates, patatesle pirinç istiyorum.
Aa biri geldi.
Polisi ararız.
Evet abi.
In my Barbie world, like
Bizi korkutma. Şimdi biz burada
Ne istedi şimdi bu?
plastic, in my plastic.
korkudan rahat edemeyeceğiz.
Ne istedi bu?
Kanka sen ilk önce adam ol, sonra gel bize konuş.
Ay. Tablet.
Evet tamam.
Ay tabletim düştü arkadaşlar benim. Tabletimi oynuyorum.
Ah, uykum geldi.
Of ben ya laptopla oynayayım. Tabii ben de laptop almak isterdim ama laptopta nasıl kayıt yapacağız onu. Koy var bu arada kayıt yapma. Değil mi? Var. Biliyorum.
Aa kafa...
Aa bir dakika. Bu ne kanka?
Niye kimse yok?
Aa kapattık.
Food truck.
Aa
Kapattık.
Lan Sümeyye ne yaptı?
camdan girdim ben.
Kanka kanka return to your car.
<laughs>
Arabamıza geri döneceğiz.
Sümeyye mal mısın kafa? He.
Aa <laughs> ben camdan girdim yanlışlıkla bu arada.
<laughs> Arabamız. Arabam.
Yay.
Arabama bin, arabama bin. <laughs>
O yavaş ya, korktum.
Gece iki. Her şey aslında gece üçte başlıyor bu arada. Gece üçte her şey başlıyor.
Şu an önümüze böyle küçük bir şey çıkacak.
Evet, küçük bir korkma olacak. Üçüncü bölümümüzde biz böyle şey olacağız yani.
Yemek
Aa bir dakika, niye kapalı? <laughs>
<laughs> Biz yarı yolda biz araba kendi kendi arabayı ben mi sürdüm diye tek siz varsınız.
Biz, biz niye buradayız? <laughs> Arabayı hayal sürüyor. Neden buranın kapısı kapalı?
Bak görüyorsunuz mu ne dedi aşağıda, okudunuz mu?
Bizim işçi arkadaş yok mu?
Bu gece farklı hissediyorum diyor.
Hayır. Ya farklı hissetme
Açın
Ama bizim
sıra
bakalım.
arkadaş yok mu?
başlayacak şimdi.
Neden kapalı? Bizim burada arkadaş çalışması gerekmiyor mu?
Karnı ağrıyordur, bir şey olmaz.
Zıpla. Çok korkunç.
O tövbe estağfurullah. Şu çok hızlı geldi.
Griydi lan.
Fazla hızlı geldi.
Bir şey yapalım.
Parasını. Ben müşteri olarak geldim.
Griydi. Merhaba, ne istersiniz?
İçecek lütfen. Kimsenin almadığı içecek bilmiyorum.
Hangi içecek? Tamam, size bir kahve vereyim.
Aa kapı.
Buyurun efendim. Aa bu kim?
Ay tövbe estağfurullah, birlik geliyor.
Efendim efendim. Efendim efendim.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Ben ilk ölmeye çalışıyorum.
Bence biri gelecek, bizi korkutacak şu an. Şu an.
Ben o zaman içeriye gideyim. Ölmek istemiyorum.
Okey. Şimdi çöpler atıyoruz. Hadi gel beraber gidelim.
Tamam, geliyorum.
Ay bir çıkacak bak, eminim ha.
Neyse.
Olan yer mi istiyorsun?
Çok bir şey olmaz. Ölmez. Ne atalım bunu?
Oha gel gel.
Ay üf.
Ta diğer tarafa gideceğiz. Ya bir şey olacak. Ya doluysa yanına koy ya.
Ya.
İnsanlar yanına koymuş. Biz niye koymuyoruz?
Yani biz niye bu kadar saygılıyız? Tam sonra gelir gider atarız içine. Hediyesi çöpten biri mi çıkacak? Çok öyle hissettim. Ah şerefsiz.
Ananı ya.
Tamam.
O ne? Bir şey yok.
Adam vardı lan, görmedin mi?
No, görmedim.
Şey, görünüşünü söyleyeyim mi?
Nasıldı?
Kel, kırmızı tişörtlü, siyah pantolonlu.
Aa o adam biliyorum ben. Her korku oyununda olan o adam.
Evet. Ama şey, diğer oyunda katil o değildi. Diğer adamın saçı vardı.
Ah, telefon çalıyor.
Ya, bunu niye bize söylüyorsun ya?
Ya üf, daha geçen temizledik ya. Mem gel artık, oyundan çıkacaksın ha.
Değil o.
Hard, burada kir bile yok. Burada kir.
Temizliyoruz.
Değil mi ya?
Çünkü bende süpürge var.
Hayır, temizliyoruz.
Te- temiz olan diğerleri bile temizliyoruz.
Evet. O bizim şeyimiz.
Ben bize bile bize biri baktı. Bir tane kız kel kırmızı kıyafetle.
Evet.
Ay kastı ya.
Abi o önceki adam işte, zenci var ya ilk gelen.
Abi hayır o değil salak, beyaz tenli.
Hayır o değil, o değil.
Ya. Lan alsanız parayı, ben mi bekleyeyim, ben mi alacağım?
Tamam tamam. Şaka yaptım arkadaşlar.
Biraz fazla sinirliyiz sanırım bugün.
Ana ne oldu?
Aa.
Aa!
Oh no no. Bu ne? Ne yapıyorsun?
Geber.
Allah. Gerizekalı öyle girilir mi ya?
Geber.
Korkuyorum.
Sakin ol.
Sakin olamam abla, ışığı açar mısın?
Abi git ver, bak parayı vermiyor bu.
Ya öyle İnşallah boğazında kalır o kocaman pizza.
Lan nereye?
Parayı ver. Parayı hayvan. Parayı ver lan.
Hayvan parayı mı?
Dur bir dakika.
Parayı ver.
Biz ona götüreceğiz yemeği. Lan öyle gidiyor.
Niye? Babasının uşağı mı var?
Abi ya.
Ben götürmem arkadaşlar.
Bence
Oha. Arkadaşlar gelin. Bir dakika bir dakika telefon.
bence üçümüz de götürelim.
Polisi arayın, polisi polisi. Polisi ara polisi.
Bir dakika bitti mi?
Bu kadar mıydı?
Hayır ya yemeğe götürüyordu ya da polisi arayın diyordu. Ben dedim polisi arayın.
Evet. Bir daha oynayalım, bir daha bu yere gelelim. Bu sefer pizzayı götürelim.
Evet abi pizza götürek. Evet arkadaşlar şimdi biz bir o sona tekrar geleceğiz. Bu sefer biz pizzayı ona götüreceğiz. Bak evet arkadaşlar şimdi biz ee, bu sona tekrar geldik.
Hemen
Evet, bu sefer
Şimdi bu
hemen hemen hemen
gideceğiz.
sefer polisi aramayacağız.
hemen hemen.
Bu sefer pizzayı götüreceğiz.
Koşun koşun. Polisi de yanlışlıkla aramıştık bu arada. Nereden bilelim böyle bir son olacağını.
Evet ben yazıyı okumadan polisi aradım.
No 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 no.
Lan oradan gidiyoruz inşallah. Biz yanlış gidiyoruz.
Allah kahretsin.
Arkamda değil misiniz?
Yok.
Hayır.
Biz yanlış tarafından bize bekle.
Hayır.
Oha.
O,
Oha yukarı çıkın. Bu ne lan?
o da bir direkt evinin içine mi girdi?
Arabanın adamın evine ışınlandık.
E bir şey söyleyeceğim. Pizza sizde ne iş var? Bende pizza yok.
Abi bir dakika bu ne?
Sümeyye.
Arkadaşlar bir şey oluyor.
Özbillahimineşşeytanirracim.
Allah. Kaç. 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 Kaç.
Ee,
Abi pizzan.
hele bir kaçaydık ya.
Evet arkadaşlar oyun burada bitti. He, e, polisi aradığınız zaman kazanıyorsunuz. Ama polisi aramadığınız zaman da adamın yanına gittiğinizde de ölüyorsunuz.
Aa. Kaçma imkanımız yok.
Evet arkadaşlar kaçma imkanınız yok.
Biz de direkt evin içine giriyoruz çünkü biz bir malız. Kapıdan vermek bizim aklımıza gelmiyor.
Evet.
Anasını.
Neyse arkadaşlar video bu kadar, bay bay.
Ne yapayım?